Var olan bir hazır fırça şablonundan yola çıkarak yeni bir fırça oluşturup kaydedebilir ve çalışmanızda oluşturduğunuz bu yeni fırçayı kullanabilirsiniz. Şimdi Layer paletinde katman setini tıklayın ve paletin alt tarafında bulunan New Layer düğmesini tıklayın. Şimdi de yeni katmanı çift tıklayın ve isimlendirin. Window menüsünden Brush seçeneğini tıklayarak paleti etkinleştirin. Brush aracı etkinken Brush paletinde Scattered Maple Leaves fırçasını seçin. Ardından Brush paletinin sol tarafında Shape Dynamics seçeneğini tıklayın ve paletin sağ tarafında Shape Dynamics bölümünü görüntüleyin. Paletin üst tarafındaki kontrol menüsünden Fade seçeneğini tıklayın ve uygun bir değer girin. Ayrıca Roundness Jitter bölümünde de gerekli değişiklikleri yapın. Yaptığınız her değişikliğin etkisini ön izleme bölümünde görebilirsiniz. Şimdi de tekrar Brush paletinin sol tarafında bulunan Scattering seçeneğini tıklayın. Scatter ve Count bölümlerine uygun değerleri girin. Brush paletinin sol üst köşesinde bulunan Brush Preset seçeneğini tıklayarak fırça listesini yeniden görüntüleyin. Ardından Master Diameter sürgüsünü kullanarak bir değer belirleyin. Son olarak Brush paletinin alt tarafında bulunan New Brush düğmesini tıklayın ve bir fırça ismi girip OK düğmesini tıklayın.